Hain falan. Niye hain olsun yani? Değil.
Aynı şey Vahdettin için de söyleniyor. Siz Vahdettin'e nasıl bakıyorsunuz?
Vahdettin'in hiçbir şey değil. Vahdettin tahta geçtiği zaman başkent bombalanıyordu ya. <laughs> Yani o gün kılıç kuşanıyor işte, bizim taç töreni odur. Kılıç törenidir biliyorsun. Eyüp Sultan'da kılıç kuşanılır. Bir resmi geçit olur. Bomba atarlarsa demişler, yok bugün artık bombalamazlar demiş. Onun tahmini protokoller olarak o Sur içi İstanbul için doğru o havacı, ama aynı gün Haydarpaşa'yı bir uçurdular, aman Allah yani. Bu harbin ne yapıyor yani, şeyin kitabında vardır ki doğru laftır. Vahdettin yani 6. Mehmet dediğin Bebek'le Aksaray arasına hükmediyor. <laughs> Bütün saha o kadar işte orada. Ne hangi vatan şeysi yani, hainliği ne alakası var yani, bu böyle işte bir devir. O devir öyle yargılanmaz. Ama tabii buna rağmen bazı hatalar vardır. Damat Ferit'in üzerinde durması, inanması ona.
Vahdettin'in damat Ferit'e inanması ve onu hep
Evet, yani zannetmiş ki İngilizlerle halledecek meseleyi. Damat Ferit hiçbir şey halledemez. Yani boş konuşan bir megaloman, o kadar. Hiçbir şey halledemez.
onun tarihi hatası da belki o.
Evet. Evet.
Peki hazır böyle